Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel çam ağacının yeni yıl için yapımını anlatacağım inşallah. Çok çabuk bitiyor arkadaşlar. En fazla iki saat içinde örüp satabileceğiniz harika bir kapı süsü. İsterseniz de perde süsü de yapabilirsiniz. Yapımı çok çok kolay. Bakın şu şekilde. Sadece şimdi parçalarını göstereceğim. Kare kare ördüm. Umarım beğenirsiniz. İnşallah yapımına geçelim. Evet, bu güzel ağacımın yapımı için arkadaşlar şöyle amigurumi, şöyle koton ip kullandım. Kökü için şöyle kahverengi ip kullandım. Bunlar koton, çok güzel ipler. Amigurumi örmek için de harika ip. Ve şöyle de bir tane de beyaz kullandım. Ve şu kırmızı süsleri için de normal bebe yünü kullandım. Ve büyük bir iğneye ihtiyacımız var dikmek için süslerini ve birbirine, birbirine birleştirmek için arkadaşlar. Makas ve tığ malzemelerimiz bu kadar. Ayrıca videomu beğenip paylaşarak kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Bana destek verebilirsiniz arkadaşlar. Hemen yapımına geçiyorum. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şöyle ben parçalarımı ördüm, hazırladım ve bir tanesini de sizinle birlikte örelim. Bakın en büyük parçam bir, yeşil kısmını sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı sıra en büyük parçası ve daha sonra bir sıra beyaz gidiyorum. İkinci parçası bu da beş sıra. bir, iki, üç, dört, beş, beş sıra yeşil, bir sırada beyaz geçtim. Üçüncü parçası iki, dört, dört sıra yeşil, bir sıra beyaz. Bu da arkadaşlar dördüncü parçası. üç sıra yeşil, bir sıra beyaz geçtim. Şimdi en küçük parçasını da birlikte örelim inşallah. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Ve üç numarada tığ, üç buçuk numara pardon tığ kullanıyorum. bir, iki, üç. Sihirli halka yaptım gördüğünüz gibi. üç tane zincir çektim. Hemen ortaya batıyorum. İkili trabzan yapıyorum.
Zincirim dahil üç tane trabzanım oldu. bir, iki zincir çektim. Tekrar aynı yuvaya batıyorum ve yine üç tane ikili trabzan yapıyorum. Şöyle alıyorum kenarıya arkadaşlar. Şöyle hafif de arada şöyle halkamızı kapatabiliriz. bir, iki zincir çektim. Yine sihirli halkamın içine, yani yuvaya batarak yine üç tane trabzanımı yapıyorum. bir, iki zincir, tekrar batıyorum. Evet, bakın kare oluşturuyorum. iki zincir. Şimdi halkamı kapatıyorum. Şöyle sıkılaştırdım gördüğünüz gibi. bir, iki, üç kenarı ve dördüncü kenarını yapıyorum. Zincirimin içine batıyorum. Şu araya değil, zincirimin içine batıyorum arkadaşlar. Şöyle tek olarak değil, şöyle iç kısmına bakın şöyle kaydırıyorum şimdi. Çok fazla böyle sıkılaştırmadan hemen yanındaki trabzanın tepesine bakın batıyorum, çektim ve yine kaydırdım. Hemen onun yanındaki trabzanın tepesine geldim ve kaydırdım. Ortaya geliyorum, köşeye tekrar kaydırıyorum. bir, iki, üç zincir. Yine köşeye zincirim dahil trabzan yapıyorum. bir, iki zincir köşelerde. Aralarda, şu ara geçişlerde arkadaşlar birer tane zincir çekiyorum. Bakın bir zincir çektim.
Aralarda bir zincir, köşelerde iki zincir çekmemin sebebi motifimizin çok daha güzel, düzgün görünmesi için. bir, iki. Yani yamulma olmaz motiflerimizde. Her zaman bu şekilde örebilirsiniz. Yine iki, üç ve köşeye geçişimde her zaman bir zincir çekiyorum hep aralarda. Sadece köşelerde iki zincir. Ve bu şekilde sıra sonuna geliyorum. Evet, bir zincir çektim ve hemen yine üçüncü zincirime kaydırmayla bağlıyorum. Şimdi arkadaşlar, e, burada en küçük parçamızın iki sıra yeşil olması lazım. Şimdi beyaza geçeceğim. Ve beyaz için yine hemen bakın yanındaki trabzanın tepesine geliyorum. Yani ipimi hemen kesmemek için bakın tekrar onun yanındaki trabzana geldim ve ortaya geliyorum. Bu şekilde bırakıyorum ve beyaz ipime geçiyorum. Bakın aldım. Bu şekilde belli olmaması için bir zincir ve bakın içinde yürüttüm ipimi de zincirimin içinde. Şimdi şu ipimi de tutarak üzerinden geçiriyorum. Bakın beyazımı da içinde saklıyorum arkadaşlar. Ya da arkaya da saklayabilirsiniz. Hani benim gibi yürütmeseniz de olur. Hemen kesmek istiyorum. Zincirim dahil yine üçlü trabzanım oldu. bir, iki. iki zincir çektim köşede. Şimdi bu sırayı arkadaşlar yeşil olarak da mesela üçüncü sırayı yapıyorum. Bakın ortaya, bakın bir zincir çektim yine ortaya gelirken, yani kenarıya gelirken yine üç tane trabzan yapıyorum. Yine bir zincir çekiyorum.
Ve köşedeyim. Köşelerde yine her zaman iki zincir çekip tekrar aynı yuvaya batıyoruz. Ve şimdi ipimi kesiyorum. Yeşil ipimi kestim. Bu ipimi de arkadaşlar arkadan içine saklayacağım. Bakın hepsinin arkası da bu şekilde temiz, gördüğünüz gibi. Hepsini sakladım içine. Siz de bu şekilde yürütebilirsiniz. Motiflerin yapımı gerçekten kolay. O kadar kolay ki arkadaşlar, iki saat içinde böyle süslerden, kapı süslerinden örüp satabilirsiniz. Ve sıra sonuna bu şekilde geliyorum. Sıra sonundayım. Bir zincir çektim. Hemen zincirimin üçüncü zincire batarak kaydırmayla bağladım ve bir zincir çekip ipimi saklıyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle aralarına bakın, yapmış olduğum şu süslerin yapımını bir tanesini birlikte yapalım. beş tane lazım. Ben dört tanesini ördüm, hazırladım. Şöyle nasıl yapıyorum hemen onu göstereyim. Yine e, yalnız tığım şu an iki numara kullanıyorum. Bebe yünü olduğu için. Bakın şöyle sihirli halkamı yine yapıyorum. Bir zincir çektim. Tığımın üzerine ipimi aldım. Yuvaya batarak ikili trabzan yapıyorum. üç tane. iki, üç. Bir zincir çektim. Hemen halkamın içine iniyorum ve sık iğne ile bağladım. Bir zincir çektim. bir, iki, üç. Bir zincir çekiyorum. Hep üç trabzan yapıyorum bakın. Bir zincir çektim. Halkamın içine zincirimi bağladım. Biraz kapatalım. Bir zincir çekiyorum. Yine üç tane trabzan yapıyorum. Ve bir zincir çekiyorum. Ortaya yine battım ve bağladım. Bir zincir çektim. Şöyle halkamı şimdi kapatıyorum sıkıca. Ve ipimi burada kesiyorum.
Şöyle ortadan da arkaya alayım. Şu uçlarını bakın iki kez düğüm atıp şöyle temiz olması için de yine kesiyorum. Evet, bakın hazır. Şimdi büyük parçamı alıyorum. Bakın ipim iğneme takılı, kırmızı. Bir kez düğüm attım. Şöyle arkadaşlar. Bakın şurasına gelecek şekilde şu ortasının üst kısmına. Zaten onun mesafesini bakın şöyle şu şekilde de göstereyim arkadaşlar. Aralarını kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Şimdi ben de göstereceğim. Buraya bu örmüş olduğum şu üçlü e, çiçeğimi diyeyim. Şöyle koyuyorum. Şöyle şuraya değil de ben şuraya koydum arkadaşlar. Şu şekilde. Şöyle dikiyorum. Şöyle birkaç yerinden sağlam olması için şöyle dikiyorum çiçeğimi. Şimdi şöyle şuraya çıkmak istiyorum tekrar. Evet. Şöyle bir kez düğüm atıp hemen ipimi kesiyorum. Gerçekten bu kapı süsleri çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi ikinci motifimi aldım.
Şöyle şu ara mesafelerine de bakıyorum. Mesela ne kadar kalmış. Onun da ayarlamasını yaparak şöyle koydum. bir, iki, üç tane yeşil. Bakın burada iki buçuk falan ilk koymuş olduğum üç tane yeşilden şu e, trabzanlardan kıvırmış oldum. Ama sonrakinde e, iki tane, iki buçuk bile değil. Tekrar şu ikili kısım arkadaşlar alta gelecek şekilde ya da şu şekilde de olabilir. Ya da böyle de nasıl isterseniz. Bakın uç kısmına koyarak yine aynı şekilde şöyle yalnız tam ortalayalım. Bakın hem bu parçayı hem alttaki parçayı aynı anda üçünü birlikte dikiyorum. Bakın şöyle. İnanın çok da çabuk yapılan bir kapı süsü oldu. Yeni yıl içinde kapınıza örüp asabilirsiniz. Yeni yıl ağacı çok güzel oldu. Bakın bu şekilde sağlamlaştırmış oldum. Tekrar hemen arkayı alıyorum. Ve yine aynı şekilde bir kez düğüm atarak hemen ipimi burada kesiyorum. Tekrar şunu da göstereyim arkadaşlar. Bakın. Aradaki mesafelere bakıyorum özellikle. Bakın iki tane yeşil katlamıştım. Yine iki tane yeşil katlamış oluyorum. İkili. Bakın çok katlandıysa bakın daha da onu açtım. Çok fazla, yani şu yeşilin şuradan görünmesini sağlıyorum. Yine aynı şekilde üzerine koyarak, yalnız şöyle düz olmasına da dikkat ederek yine dikiyorum.
Yine üçlü bir şekilde bakın şöyle alttaki parçayı, bunu ve katlamış olduğum parçayı üçünü birlikte dikiyorum. Bu şekilde kolay bir şekilde dikebilirsiniz. Diğer iki parçamı da bu gösterdiğim şekilde dikip döneceğim arkadaşlar. Şöyle bakın son iki parçam kaldı. Onları da bakın aynı şekilde bakın şuradan yeşilin bakın görünmesini, bakın bir, bir tane yeşil katlamış oldum gördüğünüz gibi. Bu şekilde hemen onun üzerine de bakın şöyle diktikten sonra onu da bu şekilde dikip hemen dönüyorum. Evet, diktim. Ağacımız hazır arkadaşlar. Şimdi şu asacağım kısmı yapıyorum. Yine iki numara tığ kullanıyorum ve bebe yünü yine aynı şekilde kullanıyorum. Bakın ortasına şöyle ipimi sabitledim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Şöyle bir bakalım. on beş, on altı, on yedi zincir çekip ortaya tekrar şöyle sabitliyorum. Şimdi bir zincir çekerek şu yan tarafa geçiyorum arkadaşlar. Bakın. Sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tekrar zincirin içine sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tekrar zincirin içine sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir ve sık iğne yaparak bu zincirimi komple dolanarak bu başa kadar geliyorum. Yani bu şekilde yapıyorum. Şöyle hep beş zincir çekerek halkamı dolduruyorum. Evet, halkamı doldurdum. Hemen şöyle Bakın batıyorum. Kaydırma yaptım ve bir zincir çekerek ipimi biraz uzun kesip içine saklıyorum. Evet, ağacımızın köküne geldi sıra arkadaşlar. Ve kahverengi ipimle yine üç buçuk numara tığ kullanarak, koton ip kullanarak yirmi bir tane zincir çektim. İkinci zincirimin içine şöyle sık iğne değil de ya da yüksek sık iğne yapalım arkadaşlar. Şöyle ikinci zincirimin içine bakın tığımın üzerine ipimi alıyorum. Hemen yanındaki zincirin içine hepsini birlikte çekiyorum. Tekrar üçünü birlikte çekiyorum. Yalancı sık iğne ya da yüksek sık iğne de deniliyor. Her zincir içine bakın tığımın üzerine ipimi alarak bu şekilde sıra sonuna kadar geliyorum. Evet, son zincirimin içine kadar yaptım arkadaşlar. Geldim, son zincirime de yaptım. Bir zincir çekiyorum. Geriye döndüm. Tığımın üzerine yine ipimi aldım. Bakın şuradaki şu zincirli kısmı görünüyor sanırım. Bakın hemen yine ikincisine bakın bir zincir çektim. İkincisine bu şekilde bakın batmıyorum. Arka taraftan tek kanadından batıyorum. Ve yine aynı işlemi uyguluyorum. Tığımın üzerine ipimi aldım. Bakın arka taraftan alıyorum ve çektim. Bakın arka kanadından zincirin alıyorum. Çektim. Üçünü birlikte çekiyorum. Yine aldım ve çekiyorum. Bakın bu şekilde altı sıra oluncaya kadar yapıyorum. Şöyle göstereyim. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. Böyle gidip gelerek altı sıra yapıyorum ve hazır olacak arkadaşlar. Evet, altı sıramı tamamladım arkadaşlar. Bir zincir çekip hemen ipimi şöyle biraz uzun keserek ipimi daha sonra içine saklayacağım.
Ve şimdi iğneme şöyle koton yeşil ipimi taktım ve bir düğüm attım. Şöyle bakın ortalıyorum. Uzunluğunu kısalığını da ayarlayabilirsiniz. Şöyle bu iyi sanırım. Bu şekilde arkadaşlar yine alıp böyle bu şekilde tutarak şöyle dikiyorum. Üstten batarken çok uzun batmıyorum belli olmasın diye ama arkadan belli olsa da fark etmez. Mesela bu yan tarafa bir santim kadar atlayabiliyorum, hani fark etmez. Ama bakın arkadan bu kenarıya mesela gelebiliyorum. Ama tekrar üstten batarken böyle değil de dikkat ettiyseniz şöyle bir iki milimlik arayla tekrar batarak arka tarafa geçiyorum. Kenarını da güzelce dikelim. Bakın görmüş olduğunuz gibi diktim. Hemen ipimi kesiyorum. Şöyle arkadaşlar, bu eğer isterseniz bakın açılmaması için şöyle arkalardan, e, önden ve arkadan şöyle bir iki tutturabilirsiniz. Şu yeşil kısımlarından dik. Bunlara gerçi gerek yok ama şu üçünü dikebilirsiniz arzu ederseniz. Evet, ağacımız hazır. Şu iplerini de şimdilik hemen şöyle arkaya alıyorum. Daha sonra onları saklayıp temizleyeceğim. Evet, umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar yeni yıl ağacımızı. Çok da güzel oldu. Evet, örüp satabilirsiniz. Hediye edebilirsiniz yeni yıl için. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.